Sevgili izleyenler, aylardır Sinop uçağını bekliyordu. Bugün ilk uçağımız Sinop Havalimanı'na indi. İşte görüntülerimiz. Kim amatör kalkıyor? Haydi bismillah. Aslanım be. Bu işte kardeşim, pist bu. Görüyor musun da? Buradan çekerken bunu çekerken.
Tamam, o zaman fotoğraflarını birer kare çeksinler. Öyle abi. Oradan bu açı.
O kadar da yaklaşsın da objektifle yapalım.
Aynen.
İnerken falan bir sıkıntı oldu mu?
Yok, hiç olmadı.
Gürültü patırtı nasıl? Yağ gibi indi değil mi?
Yağ gibi indi. Şimdi Sinop'tan daire alacağım. Her hafta gidip geleceğim buraya. Her hafta gidip geleceğim. Ülkemiz, doğduğumuz memleketler ya.
Ne güzel.
Değil mi? Karadeniz.
Evet.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sinop'u çok seviyoruz. Çok güzel bir yer. Çok teşekkür ediyoruz bizi karşıladığınız için.
Çok güzel ya.
Valla Sinop'un havaalanı kapanmasaydı, bu kapanmadan bitirseydi çok daha iyi olurdu. Sinop bir yıl kaybetti. Valla açıldı. Önemli olan açılmış olması, devamı.
Yani zararın neresinden dönersek
Özel hava yolları da kârdır. Özel havalimanlarında uçakların da inmesini bekliyoruz.
siz de artık,
Ankara'ya uçak olmasını istiyoruz.
siz de uçacak mısınız artık bundan sonra?
Ben zaten devamlı uçuyorum.
Yani hayır.
Teşekkür ederiz görüşlerimizi alacağınız için. Ben Sinop Tours Seyahat Ajansı sahibiyim. Türk Hava Yolları yetkili acentesiyiz. İsmim Adem Tahtacı. Bugün havalarımız açıldı biliyorsunuz. Bir yıl aşkın zamanlar bir kapalı idi. Restorasyon çalışması dolayısıyla pistimiz yenilendi, genişledi, büyüdü. İnşallah bundan sonra uçaklarımız daha rahat, emniyetli şekilde konacaklardır. Ve tabii bizim yetkili acente olarak önerilerimiz de var. Örneğin Ankara'ya haftada birkaç kere uçak olabilir. Ayrıca Sabiha Gökçen Havaalanı'na, Anadolu yakasına da uçaklar konabilir. Hafta birkaç kere. Bir de Almanya'dan yazın inşallah Sinop'ta işlerimiz var bir sürü. Ve onlar da buraya direkt Sinop'a gelmek istiyorlar yazın. Haftada birkaç kere Almanya'dan direkt uçak Sinop'a kalkabilir. Ümit ediyoruz inşallah.
Hem de hafta birkaç kere.
Hafta birkaç kere evet olabilir. Çünkü onda ihtiyaç da var, talep de var. Asider bizim Sinoplar Derneğimiz de bunun öncülüğünü yapıyor. İstişare halindeyiz. İnşallah vatandaşımız rahat edecektir bundan sonra. Uluslararası havaalanı olacak. Teşekkür ederiz biz de.
Çok teşekkürler.
İsterim. Ben yurt dışından gelen bir yolcuyum. Yurt dışından direkt buraya gelmemi isterim.
Evet. Nasıl buldunuz Sinop'a gelmeyi, hava yolumuzu falan?
İyi, gayet güzel bir iniş yaptık. Gayet güzel bir iniş yaptık. Rahattı. Çok konforluydu.
Bebeğiniz de rahat etti mi? Ağladı mı?
Bebek yok, ağlamadı. Çok şükür ağlamadı.
Çok sevdim uçak başını.
<laughs> Çok şükür rahat geldik.
Peki, çok sağ olun.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Ecem, Ecem.
Ecem adını senin. Evet Ecem.
Aslında ben uçağa binmedim, sadece Burcu teyzemleri almaya geldik.
Ama